Herkese merhaba. Bu videoda artık yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Konumuz basit olayların olma olasılığı. sekizinci sınıfın en tatlı sert soru konularından biri arkadaşlar. L G S'de her sene bir, bazen iki soru çıktığı da oluyor. Ama genelde bir soru çıktı ve o çıkan soru genelde aşırı çok zor olmuyor. Yani e, konuyu iyi özümseyen, iyi anlayan bir öğrencinin yapmama şansı çok düşük o soruyu. Eğer e, M E B biraz zorlamak isterse tabii ki de o soru farklı boyutlara evrilebilir. Ama e, böyle bir şey, bu böyle bir şey kalkışmıyor M E B. E, çünkü sınavın zor olduğunu düşündüğümüz bir evrede e, birçok öğrenci o soruları yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü artık öğrenciler çok çalışmaya başladı. Rekabet artıyor. Şimdi dilerseniz konu anlatımımıza başlayalım. Basit olayların olma olasılığı beklenenin matematiği yani aslında ben öyle diyorum. Belki'nin matematiği yani. Hani bir şey belki dediğimizde bir ihtimal atıyoruz ya ona. Ama matematiksel olarak biz ona olasılık atamamız gerekiyor. Peki burada olasılığın ne olduğu anlamına bakmamız gerekiyor. Olasılık bir olayın gerçekleşme şansını veya ihtimalini sayısal olarak ifade etme yöntemi şeklinde tanımlamışım. Ki amacımız burada zaten belirsiz olayların sonuçlarını matematiğe indirgemek. Biraz analitik, analitik yaklaşmaya bakmak aslında. Tahmin edebilme ihtimalini. Çünkü belki dediğinizde onun tahmin edebilirliği çok düşük oluyor ama ona bir sayısal değer atadığınızda ha, o zaman tahmin edebilirliği biraz mümkün oluyor. O yüzden olasılığa ihtiyaç duyuyoruz. Burada birkaç örnek yazdım günlük hayatla ilgili. Hava durumu tahminleri. Ya mesela yarın yağmur yağma olasılığı yüzde yetmiştir. Yani yüz günden yetmişinde yağmur yağmış. O günde yani yüzde yetmiş demişler mesela. Şans oyunları, piyango ya da loto çekişlerinde kazanma şansının ne kadar olduğu. Ee, şans oyunu veya piyangoyu oynamanızı tavsiye etmiyorum. İddia kuponu yapmanızı da tavsiye etmiyorum. Çünkü etkeni çok fazla. Haliyle öyle olduğu için çok riskli. Sayısal değer olarak baktığınızda milyonda bir oluyor. Yani milyon defa siz sayısal loto oynadığınızda bir defa kazanacaksınız. Milyon tane bilet aldığınızda o kadar paranız varsa eğer boşuna vermeyin ya. Zaten o kadar bilet alabiliyorsanız zenginsiniz demektir. Tıp alanında da kullanılıyor. Mesela bir ilacın belli bir hastalığı tedavi etmede başarılı olasılığı. Hepsi keşke bu yüzde yüz olsa ama bazı ilaçlar yüzde yüz başarılı göstermiyor maalesef. Bir de bir takımın maçı kazanma olasılığı nedir arkadaşlar? Hepimiz sporla alakalıyız. üçte birdir. Neden? Kazanma olasılığı var. Kaybetme olasılığı var. Unuttuğunuz şey de berabere kalma ihtimalleri. Yani üçte bir oranı var. Burada takımın güçlü, kuvvetli söz konusu değil. Bir, tak, bir kadroda dünyanın en iyi oyuncusu var. Bir kadroda dünyanın en kötü oyuncusu var. Fark etmez, top yuvarlaktır. Yine üçte bir, yine üçte bir, yine üçte bir. Yani her iki taraf için de eşit durumlar.
Kısacası olasılık belirsizliklerle dolu dünyamızda kararları almamızda ve gelecekteki olayları tahmin edebilmemize daha iyi anlamamızı sağlayan matematiksel bir araçtır arkadaşlar. Bu e, gördüğünüz görseli ben şu kitaptan aldım. E, biraz orta düzey bir kitap. E, ortaokul öğrencileri biraz okumakta zorlanabilirler ama belki ilgisi olan arkadaşlar vardır. Ve biraz e, görselli olduğu için sizin seviyenize uygun olduğunu düşünüyorum. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. <clears throat> Kitabımızın ismi Kötü Çizimlerle Matematik, zaten görüyorsunuz. Şimdi devam edelim. Yapılan bir de şöyle bir şey var. Artık yeni bir konu, yeni bir dünyaya girdik. Bu konuda farklı kavramlar öğreniyoruz. Daha önce duymadığımız kavramlar. Biliyorsunuz ki matematik sarmal bir derstir. Bir önceki konuda kareköklü ifadeleri işlemiştik. Konularda oydu. Fakat kareköklü ifadelerde aslında bir üslü ifadeleri işledik. Üslü ifadenin tüm özelliklerini yansıtıyordu kareköklü ifadelerde. Ama burada farklı bir kavramlar var. Burada yeni ne öğreneceğiz? Mesela olası durum, çıktı, olay, efendime söyleyeyim örnek uzay ve deney gibi kavramları öğreneceğiz. Ben buraya tanımlarını yazdım. Bu tanımları M E B kitabından aldım bu arada. Yapılan ya da yapılacak bir deneyin örnek uzayına olası durum denir. Olası durumların her bir elemana çıktı denir. Gerçekleşmesi istenen durumlara olay denir. Gerçekleşmesi istenen durumlara olay denir. Bir deneyin sonucunda gerçekleşebilecek durumların tümüne örnek uzay diyoruz. Yani istediğin, yani gerçekleşebilecek durumdan kastımız bizim beklentimiz ya da beklentimiz dışında olan durumları kastediyor. Tamam. Bir olayın ne olacağını görmek için yapılan şey de deney denir. Top çekme ihtimalimiz mesela bir deneydir ki ben aşağıda bir örnek yazdım. Mesela Edirne kelimesinin harfleri eşit büyüklükte yazılarak bir torbaya atılıyor. Burada eşit büyüklükte dememizin temel sebebi her topun eşit hakka sahip olduğu gibi düşünebilirsiniz. Eşit ihtimale sahip olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir küçük büyük, büyük olduğunda burada bir olasılık söz konusu olamaz. Çünkü aslında olabilir de artık farklı bir değişken devreye giriyor. O zaman konu basit olayların olma olasılığı olmazdı. O yüzden ben burada eşit kelimesinin çok üzerine durmak istiyorum. Torbadan rastgele çekilen, seçilen bir kartta yazan harfin sesli olma durumuna ait olayı ve çıktıları yazalım. Buradaki olayımız tanıma göre neydi? Gerçekleşmesi istenen durumda olay. İstenen durum ne o zaman? Yani olay ne o zaman arkadaşlar? Torbadan çekilen harfin sesli olmasıdır. Peki çıktığımız ne? Çıktı neydi arkadaşlar? Olası durumun her birine. Yani E ve I harfi burada sadece sesli harfi olduğu için çıktılarımız E ve i'dir. Peki burada örnek uzay nedir? Tabii ki de E, I, D, R ve N'dir. Çünkü tüm durumları kapsıyordu, kapsıyordu örnek uzay, tamam. Devam edelim. Aslında bir nevi bu da olası durumlardır. Örnek uzaydan kastımız da olası durumlardır. Şimdi devam ediyoruz. Birkaç tane etkinliğimiz var. Onları da yapalım. İyice bu kavramı, kavramları pekiştirelim. Eşit büyüklükteki, yine eşit olduğunu vurguladım. Sadece renkleri farklı. beş tane yeşil, üç tane kırmızı topun torbadan çekilen e, topun kırmızı olma durumunu inceleyelim demişim. Buradaki deneyimiz nedir? Topun çekilmesidir, değil mi? Olayımız nedir? Çekilen topun kırmızı olma olasılığı, olayı daha doğrusu. Örnek uzayımız nedir arkadaşlar? beş tane yeşil. Sadece eşit büyüklükte oldukları için bir tane yeşil top yapmamız yeterli. Bir de şöyle yapalım. Ha. Örnek uzayımız aslında budur. Çıktı yine aynı şekilde ne olacaktır arkadaşlar? Kırmızı top olacak. İstenilen o çünkü. Bir havaya, bir zar havaya atıldığında zarın üst yüzüne gelen rakamın çift olma olasılığı. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki deneyimiz nedir? Zar atılımı durumu. Olay nedir arkadaşlar? Üst yüze gelen sayının çift olması. Şimdi bir zarın altı tane yüzü vardı ki biz biliyoruz altı tane rakam demek bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar arkadaşlar bizim olası durumlarımız, yani örnek uzayımızdır. Peki burada bizden istenen ne? Çift olması. iki, dört ve altıdır. Buradaki çıktılarımız, tamam. Burada bu deney ve olayları yazmıyorum. Sö- söylemekle yetiniyorum çünkü çok zaman alıyor. Buradaki deney arkadaşlar zarın atılması. Olay zarın çift, e, zara, e, zar atıldığında üst yüze görünen sayının çift olması. Olay bu. Devam ediyoruz. on beş kırmızı kalem ve on mavi kalemin bulunduğu bir kalem kutusundan rastgele alınan bir kalemin mavi olma olasılığını nasıl yorumlayabiliriz? Şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi toplamda yirmi beş kalem var. yirmi beş kalemin on tanesi mavi, on beş tane kırmızı. Burada miktar olarak arkadaşlar kırmızı fazla olduğu için, kırmızı kalem sayısı fazla olduğu için benim çekeceğim kalemin, torbadan çekeceğim kalemin kırmızı renkte olma ihtimali daha fazla. Çünkü daha fazla miktarda. O yüzden, tamam. Yani biz burada daha çok yorumunu yapabiliriz. Şu an henüz sayısal bir değer eklemiyorum, ifade etmiyorum. Sadece azlık, çokluk ya da eşit durumundan söz ediyoruz. Burada zaten onu yapacağız. Aşağıdaki noktalı yerlere daha fazladır, eşittir ve daha azdır ifadelerden uygun olanı yazınız demişim. Mesela A örneğiyle başlayalım. Şimdi on macera, yedi bilim, bilim kurgu türlerinden, e, kitaplardan oluşan kütüphanesinden bir kitap alacak olan kişinin macera kitabı alma ihtimali daha mı azdır, daha mı çoktur ya da eşit midir? Burada macera kitabı miktarı fazla olduğu için daha çoktur.
Güzel. yirmi beş kırmızı ve yirmi iki yeşil biberin bulunduğu bir kasadan rastgele alınan bir biberin yeşil olma ihtimali kırmızı olma ihtimalinden demişim. Buradaki biber sayısı, düzeltiyorum, yeşil biber sayısı kırmızı biber sayısından daha az olduğu için tabii ki de daha az olacaktır buradaki ihtimalimiz. Buraya daha az yazalım. birden ona kadar sayıların kartlarda yazılı olduğu torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının asal olma ihtimali asal olma ihtimalinden bla bla demişiz. Şimdi biz şunu yapalım. Bu arada e, olasılık sorusu çözerken buradaki olası durumları yazmaya sakın üşenmeyin, yazın, tamam. Mesela ne o ihtimalimiz burada? bir gelebilir, iki gelebilir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada olası durumlarımız bunlar. Bizden istenen durum mesela asal olma ihtimaline bakalım. Asallığın tanımını hatırlayalım. Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar ya da sadece kendisiyle ve bir ile çarpımıyla oluşan sayıları biz asal sayılar diyorduk. Buradaki asal sayılarımız ikidir, üçtür, beştir, ondan sonra yedidir. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane asal var. dört asal. Geri kalanlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane asal olmayan var. Demek ki burada asal olma ihtimali asal olmama ihtimalinden neymiş? Daha azmış. Çünkü buradaki asal sayısı dört adet, asal olmayan sayısı da altı adet olduğu için miktar olarak daha az olduğu için olasılık olarak tabii ki daha az olacaktır sevgili arkadaşlar. Bir biri niye almadık? Çünkü bir tanım gereği asal kabul edilmiyor. Çünkü asal sayının tanımı birden büyük, sadece bir ve kendisiyle bölünebilen sayılara biz asal sayılar diyoruz. Eğer öyle bir şey olmasaydı, yani biri de dahil etseydik o zaman asal sayı diye bir şey olmazdı arkadaşlar, tamam. Devam ediyoruz. Eşit ihtimale sahip olan olaylarda her bir çıktı eş olasılıktır. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Yazı tura attığınızda hem yazı gelme olasılığıyla hem de tura gelme olasılığı birbirine eşittir. Ya yazı gelecek ya tura da bir bölü iki yani. Yani her bir çıktının kendini seçtirme ya da seçilme gücünün eşit olduğu durumlara eş olasılıklı durumlar denir. Bu durumda en olası durumun sayısını göstermek üzere her bir çıktının olasılık değeri bir bölü n'dir. Buradaki olası durum yazı tura örneğine bakarsak ya yazı gelecektir, yazıyı Y harfiyle gösteriyorum ya da tura gelecektir. İki tane olası durum olduğu için buradaki n sayımız bizim iki olmuş oluyor. O zaman mesela Y çıktısının olasılık değeri ne olacak? bir bölü iki olacaktır. Tamam. O zaman T çıktısının olasılık değeri ne olacak? Yine bir bölü iki olacaktır. Buradaki yorumumuz aslında budur.
Bir de fark edelim bölümü yapmışız. Bakalım ne demek istemişiz burada. birden altıya kadar numaralandırılmış özdeş altı topun bulunduğu bir raftan çekilen topun, topun olasılığı demişim. Buradaki tüm toplar aynı olduğu için arkadaşlar tabii ki de birdir. Zaten her top birbirine benziyor ya. Sen çekeceğin top yine aynı olacağı için bir sıkıntı yok ki. Ee, hiçbir farkı yok o topların. Yani mesela şöyle örnek vereyim. altı tane siyah topum var. Tamam, olası durum o zaman altı tane siyah toptur. Benim seçmek istediğim top da siyah. E yine altı o zaman. altı bölü altıdan cevabım bir. E senin seçtiğin her top, her top her türlü bir e, siyah olacağı için bir dersin. Ama işte özdeş olmadığında durum değişiyor. Renkleri farklı. O zaman mesela burada kaç tane topum var? Olası durumum kaç o zaman? altı. Peki ben mesela sarı top seçmek istiyorum. Kaç tane sarı var? Bir tane. O zaman bir dememiz gerekiyor. Mesela aynı şekilde mavi için de geçerli bu. altı tane topum var. Bir tane mavi var. O zaman altı bölü bir. Daha sonra mesela ben şunu sarı yapayım. Bu sarı olsun. Hatta siyah olsun. Şu da siyah olsun. Tamam mı? Şimdi iki tane siyah topum oldu. Kaç tane topum var? altı tane. Kaçı siyah? İkisi. O zaman iki bölü altı dersin. Mantık bu aslında. Devam edelim. Eş olasılıklı olma ile eşit olasılıklı olma kavramlarını birbiriyle karıştırmayınız. İkisi farklı kavramlardır. Olasılık bir olayın olma ihtimaline ilişkin bir ölçüm değeridir demişiz. Şimdi burada bir pantolon örneği var. İçinde birer tane mavi, siyah ve beyaz pantolon bulunan dolaptan rastgele alınan bir pantolon mavi olma, siyah olma, beyaz olma olasılıklarını bulalım. Şimdi burada üç tane ne var arkadaşlar? Pantolon var. O zaman olası durumum nedir arkadaşlar? Siyah, beyaz ve lacivert. üç. Mavi olma olasılığı kaç tanesi mavi? Bir tanesi. Ve o zaman bir bölü üç olmuş oldu. Siyah olma olasılığı kaç tane? Yine bir bölü üç. Beyaz olma olasılığı ne? Yine bir bölü üç. Bunlar arkadaşlar nedir? Eşit olasılıklıdır. Eşit, pardon, eş olasılıklıdır. Çünkü bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üçtür. Yine seçilme ihtimali birbirine eşit olacağı için eşit olasılıklı diyoruz arkadaşlar buna. Devam edelim. Eşit ihtimale sahip olaylar her bir çıktı eş olasılıklıdır. Bakın eşit. Bu değer birin olması olası tüm durumun sayısına eşittir. Şimdi burada şunu anlayacağız. Burada hani e, altı tane siyah top vardı ve her topun bir tane top seçeceğimiz seçilen topun siyah olma ihtimali her türlü bir ya. Aslında burada mantık şu, eş olasılıktır. Ama burada çekilen pantolonlar birbirlerinden farklı olduğu için eşit olasılıklı oluyor. Çünkü değer olarak birbirlerine eşittir. bir bölü üç. Burada da aslında onu demek istemişim. Mesela burada bir tane madeni para atıyorum. Bir yüzünde yazı olacak, bir yüzünde tura olacak. Buradaki olasılık değerimiz yine bir bölü iki olacak. Çünkü iki tane olası durum var ve bu iki olası durumdan bir tanesi benim aradığım şartı sağlıyor. Ya yazı tura atarsın ya da yazı ararsın.
Renkleri hariç aynı özelliklere sahip bisikletlerin, bisikletlerden birini almak isteyen Harun, alacağı bisikletin siyah, kırmızı, yeşil ve turuncu olma olasılığını bulalım demişiz. Burada toplam bisiklet sayısına bakalım. Toplamda dört tane siyah, dört tane turuncu, dört tane kırmızı, dört tane yeşil e, bisikletim var. Toplamda arkadaşlar on altı tane ne var arkadaşlar? Bisiklet var. Ve ben bu bisikletlerden siyah renk almak istiyorum. dört tane siyah renk olacağı için dört bölü on altı derim. Peki hocam bu içindeki siyah bisikletler kendi içinde farklı mı? Hayır, farklı değil. Özdeş, aynı, birebir aynı. Peki aynı olasılık kırmızı için de mi geçerli? Evet, çünkü yine on altı tane bisikletim var. Bu on altı tane bisikletin dördü kırmızı. Yine dört bölü on altıdan bir bölü dört sonucunu biz bulacağız. Her iki durumda da. Aynı şeyi siz e, turuncuyla yeşil için de yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Antalya kelimesinin her bir harfi eş özellikli kartlara yazılarak kartlar bir torbaya atılıyor. A harfinin yazılı olduğu kartın çekilme olasılığını hesaplayınız. Şimdi burada çekilme ihtimalimize bakmamız gerekiyor. Şöyle yorumlayacağız. Burada seçtiğimiz şey ne arkadaşlar? Karttır. O zaman ben burada neye odaklanacağım? Kart miktarına odaklanacağım. Şimdi üç tane A harfi var. O zaman üç tane A harfi yazan nedir? Kart vardır. Şimdi burada şöyle bir hata olabilir. Hocam bir tanesini yazsak gerek yetmez mi? İşte hata yapıyorsun. Burada kart seçeceğin için benim ilgileneceğim şey karttır. Tamam mı? Kart miktarıdır. üç tane A harfi yazılı olan kart var. Devam ediyorum. N burada. T burada. Başka ne harfim kaldı? L kaldı. Bir de Y kaldı değil mi? Toplamda yedi tane kartım olmuş oldu. E bu kartın üç tanesinde A yazıyor. O zaman üç yazmamız gerekiyor. Aslında olasılığı biz istenen durum bölü tüm durum şeklinde söyleyebiliriz ki bunu zaten ileride belirteceğiz. Devam edelim. Yandaki görselde her bir bölmesi numaralandırılmış dolap verilmiştir. Güzel. Bu bölmelerden rastgele seçilen birinin üzerindeki numaranın bir tane asal çarpan olduğu bilinmektedir. Bir tane asal çarpan olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre seçilen bölme için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi biz burada her sayının bir asal durumuna bakalım. Mesela bir zaten asal kabul etmiyoruz. ikiyi asal kabul ediyoruz. Güzel. dört iki çarpı ikidir. Bir tane asal çarpanı vardır. beş de öyle. altı patlak veriyor. iki ile üçtür. Mesela sekiz ikinin üçüncü kuvveti bir tane asalı vardır. dokuz da üçün ikinci kuvvetidir. Yine bir tane asalı vardır. on arkadaşlar beş çarpı ikidir. iki tane asalı vardır. on bir zaten on bir kendisi asalı olacağı için bir tane.
Bir de on iki var. on ikide arkadaşlar ikinin ikinci kuvveti yani dört çarpı üçten iki tane asalı vardır. Toplamda on iki tane dolap var. Bizden istenen nedir? Bir tane asal çarpanı olduğunu bulmaktı. Şimdi ona bakalım. ikiyi alıyorum, üçü alıyorum, beşi alıyorum, yediyi alıyorum. Efendime söyleyeyim dokuzu alıyorum, on bir alıyorum. bir, iki, üç, pardon biri de almamız lazım. bir, iki, üç, dört, değil mi? beş, altı, yedi, sekiz, bir de on iki almamız lazım. dokuz tane durum var. O zaman cevabımız dokuz bölü on iki burada bırakmayın. Çünkü rasyonel sayılarda pay ve paydayı birbirleriyle sadeleştirebiliyorduk. Nereye kadar? Aralarında asal olana kadar sadeleştirebiliyorduk. Burada dokuz ile on iki üçün bir katı olduğu için üç, üçe bölünecek bu iki arkadaşımız da. dokuzu üçe böldüğümüzde üç, on ikiyi üçe böldüğümüzde dört buluyoruz. Yani üç bölü dört bizim doğru cevabımız olmuş oluyor. Devam edelim. Aşağıdaki görselde sekiz bölmeli bir otopark ve otoparkta bulunan bir araç görseli verilmiştir. Bu otoparka sonradan gelen bir aracın park edeceği bölme ile park halindeki aracın arasındaki bölme sayısının ikiden fazla olduğu kaç farklı olası durum vardır? Bizden istenilen durum ne arkadaşlar? Ee, araçla aramda iki tane bölme olacak değil mi? ikiden fazla oldu diyor. Güzel. ikiden fazla olacak. O zaman ben şimdi gidip şöyle bir bakalım deneme. Şimdi normalde ilk önce tüm duruma bakalım. Tüm durumumuz ne oldu burada o zaman? Park edebileceğim yerler. Tüm durum bu. Nerelere park edebilirim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yere park edebilirim ben, tamam mı? Bu benim olası durumlarım, yani tüm durumum olmuş oldu. yedi tane yere park edebilirim. İstenilen durumda arkadaşlar, park edeceğim yerle adamdaki araç arasındaki mesafem iki bölüm olacak en az. Yani ben gidip de adamı şuraya koyarsam hata yaparım. Çünkü burada bir tane bölümü olmuş oldu. Biz ikiden fazla istiyoruz. ikiden fazla değil mi? Tamam. ikiden fazla diyor. Demek iki olmayacak. Tamam. ikiden fazla diyor çünkü. O zaman mesela şuraya koyabilirim değil mi? Bakın iki, iki oldu, yine olmadı. ikiden fazla diyor. O zaman nereye koyacağız? Şuraya koyabilirim ben. Aynen. Bakın ikiden fazla oldu. üç bölüm oldu. Gidip de buraya da koyabilirim. Yine kaç bölüm olmuş oldu? dört bölüm olmuş oldu. Başka bir yer kalmadı zaten. Demek ki istenilen durum burada ikiymiş. iki bölü yedi benim olasılığımmış. Yani araç gidip kendini ya buraya park edecek ya da buraya park edecek ki benim istediğim şartı sağlasın. Bu soruyu ben Ankara Yayın Evleri'nden almış, almıştım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet, e, videoyu burada ben bitireyim. Bu video bu kadarlık yeter. Hem güzel oldu, dozunda oldu. Tam yirmi dakika oldu zaten. Bir sonraki videoda olasılık değerini konuşacağız arkadaşlar. Olasılık değerinin ne olduğunu, imkansız ve kesin olay kavramları, olasılığı, olası durum kavramını öğreneceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın, sıkı çalışın. Eğer e, sürçülisan etmiş olsam kusura bakmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazın, ben e, elimden geldiğince açıklamaya ve size dönmeye çalışacağım arkadaşlar. E, buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.